Ben de konuşmama öncelikle bir hatırlatmayla başlamak isterim. Zira bugün de olduğu gibi bütçe görüşmelerinin olduğu tüm süreç içerisinde iktidara yönelik yapılan bütün eleştirilere karşılık olarak AK Partili milletvekili arkadaşlarımız cevapta zorlandıkları her dönem ortak olarak kullandıkları bir cevap var. O da şu: İyi de siz ne söylerseniz söyleyin sonuçta bizi millet seçti. Yani biz seçimle geldik diyorlar ki bu doğru bir yaklaşım olmakla beraber iki bin yirmi üç seçimlerinde nasıl kazandıklarını da unuttukları anlamına gelir. Ben hem onu hatırlatmak hem de bir tebessüm olması açısından yaşanmış bir hikayeyle bir cevap vermek isterim. Mutfakta ciddi yaramazlık yapan delikanlı babasından dayak yiyeceğini anlayınca kendini salona atmış. Babası peşinden gitmiş, delikanlı heyecanla ne yapacağını şaşırıp direkt tekbir getirip namaza durmuş. Babası çocuğunun bu hali görünce oturmuş, demiş ki, affınıza sığınarak söylüyorum, lan oğlum biliyorum abdestin yok. Zaten kıbleyi de tutturamamışsın ama Allah'a sığındın ya, bir seferliğine seni affediyorum demiş. Yani iki bin yirmi üç seçimlerinde bu millet biliyordu ki siyaseten abdestiniz bozuktu. Siyaseten kıbleniz de sıkıntılıydı. Ama toplumu öyle tahrik ettiniz, öyle tahrik ettiniz, duygularla öyle oynadınız ki son defa bu yetki size verildi. Bunu size hatırlatmak isterim. Milletvekillerimizi dinlerken bazen gerçekten büyük bir şaşkınlık yaşıyorum. Öyle iddialı cümleler kullanıyorlar ki cevap vermekte bile sıkıntı çekiyoruz işin gerçeği. Ben bu anlamda bu durumdan yola çıkarak Sayın Cumhurbaşkanımıza bir soru sormak isterim. Bakanlara bir soru sormak isterim. Milletvekillerine bir soru sormak isterim. yirmi üç yıllık iktidarınız döneminde kanunlara göre suç olan, inancımıza göre günah olan, geleneklerimize göre ayıp olan bir konu söyleyin ki azalma olmuş olsun. Ben de sizi ayakta alkışlayayım. Mesela yirmi üç yıl içerisinde yolsuzluklar mı azaldı? Hırsızlıklar mı azaldı? İsraf mı azaldı? İntiharlar mı azaldı? Madde bağımlısı genç sayısı mı azaldı? Boşanma mı azaldı? Kadın cinayeti mi azaldı? Samimiyetimle söylüyorum. Bir tane numunelik örnek söyleyin, ben sizi ayakta alkışlayacağım.
Ama, ama bildiğimiz bir şey var. Bildiğimiz bir şey var. Görmemezlikten gelseniz de, duymamazlıktan gelseniz de, anlamamazlıktan gelseniz de büyük sorunlarımız var. Bunları özet olarak ben tekrar size hatırlatmak isterim. Bakın, yeraltı kaynakları bakımından, coğrafi özellikleri bakımından, tarihi geçmişi bakımından, genç nüfusu bakımından dünyanın en muhteşem özelliklerine, güzelliklerine, zenginliklerine sahip bir ülkede her gün işsizliği konuşuyor isek, her gün geçim sıkıntısını konuşuyor isek, her gün elektrik faturasını konuşuyor isek, her gün doğalgaz faturasını konuşuyor isek, ne yaparsanız yapın büyük sorunumuz var demektir. Örf, adet, gelenek ve inançları bakımından muhteşem bir altyapıya sahip olan bu ülkede yirmi yıl önce sadece Amerika filmlerinde görmüş olduğumuz sahneleri bugün şehirlerimizin mahallelerinde, sokaklarında ve evlerinde yaşıyor isek, kabul etseniz de etmeseniz de derin sıkıntılarımız var demektir. Bin yıl boyunca dünyaya liderlik yapmış, dünyaya ağabeylik yapmış, dünyayı adaletle yönetmiş bir medeniyetin varisi olan Türkiye, yanı başında tapusu bizde denilen Filistin'de yüz binlerce çocuk katledilirken hiçbir şey yapamamış ise dış politikada bittik demektir. Akıl, akıl, akıl ne halde olduğumuzu görmektir. Akıl neden bu halde olduğumuzu sormaktır. Akıl bu halden nasıl kurtulacağımızı düşünmek ve çalışmaktır. Akıl her atılan adımın sonunu görmektir. Ne haldeyiz biz şu anda? Ben söyleyeyim. Sabah okula giden çocuğunun cebine simit parası koyamayan babaların var olduğu Türkiye'deyiz. Ki veriler sabah okula giden çocukların beşte birisi kahvaltı yapmadan okula gittiği ifade ediliyor. Başka, üniversiteyi bitirdiği halde, otuz yaşına geldiği halde utuna, utana sıkıla annesinden babasından harçlık istemek zorunda kalan gençlerin var olduğu Türkiye'deyiz. Gençlere dediniz ki okuyun. Gençler de okudular. Her köye bir üniversite yapmakla övünüyorsunuz. Ama o üniversitelerde görev yapan akademisyenler de okuyan öğrenciler de biliyorlar ki üniversite okuyan gençlerin yüzde sekseni iş bulamayacak ve bulamıyorlar. Elbette ki devletin görevi diploma sahibi olan bütün gençlere kurumlarda görev vermek değil ama o ülkede iş bulmasını sağlayacak zemin oluşturmaktır.
Bugün beş buçuk milyon ev gencinden bahsediyoruz. Başka emekli olduğu halde sırf kızının çeyiz parasını ödemek için maden ocağında çalışırken hayatını kaybeden insanların var olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Şu emeklilerimizin haline bakın. Kimisi ayakta durabilmek için çöplükten ekmek topluyor, kimisi aç diye sığınıyor, kimisi otellerde tuvaleti ve banyosu olmayan yerlerde hayatını idame ettirmeye çalışıyor. Başka, başka teşvik ederek köylerini terk ettirdiğiniz ve köyünü terk edenlerin de sığındıkları şehirde çocuklarını sokaklara kaptırdıkları bir ülkede yaşıyoruz. on milyon arkadaşlar, on milyon gencimiz madde bağımlısı. Bir beka meselesi mi arıyorsunuz? Üzerinde çalışmanız gereken, kafa yormanız gereken konu bu konudur. Başka, zalimlerin açmış olduğu savaşta annesini babasını kaybetmiş binlerce yetimin yaşadığı bir coğrafyada hep beraber yaşıyoruz. Peki bu hale nasıl geldik? Bu hale gelmemizin temel nedenini söylüyorum. Bu hale gelmemizin ana nedeni, tek hedefi iktidarda kalmak olan AK Parti'nin kendini dünyanın sahibi zanneden zalimlerle işbirliği yapmasıdır. Ve onlarla, onlarla ilişkisini güçlü kılabilmek için aldığı borçlardır. Ve o borçlar dengesini bozdu ülkenin, dengesini bozdu AK Parti'nin. AK Parti yirmi üç yıldır kendisine oy verenlerin hoşuna gidecek cümleler kuruyor ama para verenlerin hoşuna gidecek icraatlar yapıyorlar. Ben hayretler içerisinde milletvekillerimizi dinliyorum. Biraz önce çıkmış bir AK Partili milletvekili arkadaşımız diyor ki L G B T ile mücadele edeceğiz. Ya bu ülkede eşcinsellerin dernek kurma hakkını siz verdiniz. Ne çabuk unuttunuz. Ayıptır. Ayıptır. Bu kadar ikiyüzlülük fazla. Bu kadar ikiyüzlülük olmaz. Filistin diye oy istiyorsunuz, ticaret kılıfı adı altında İsrail'e yardım ediyorsunuz. Adalet diye oy istiyorsunuz, bu millete zulmediyorsunuz. Emeği koruyacağız diye oy istediniz, insanlarımızı faiz baronlara peşkeş çektiniz. Dindar nesil yetiştireceğiz diye oy istediniz, gençlerimizi uyuşturucu baronlara meze ettiniz. Ama sanki bunların hiçbirini siz yapmamış gibi hareket edebiliyorsunuz. Bunların olmasının temel nedeni şu: Şu sözü unuttunuz siz. Yola diz çökerek başlayanlar yol boyunca sürülmeye mahkumdurlar. Siz zannettiniz ki birilerinden, birilerinden söz aldıktan sonra yolun sonuna kadar çok rahat yürüyeceksiniz. Ama bunun böyle olmadığını bütün millete yaşattınız.
İYİ Parti grubu adına Tekirdağ Milletvekili Sayın Sercan Taşçı. Buyurun Sayın Taşçı.